BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında sezon ödülleri. Abi çok seviyorum bu sandıkları var ya, bayılıyorum. Bugün bu sezon ödüllerinin iki hesabımda da sizlere açacağım. Ekstra güzel sandıklarım da olacak, klan sandıklarım da olacak. Yani bugün iki hesap ama deli gibi sandıklar açacağız. Hedefim böyle 3 efsanevi falan çıkartmak. 3 efsanevi olmazsa bir arkadaşımın daha hesabından sandık açılımı yapacağım. Hadi bakalım, umarım diyorum güzel sandıklar açılır. İlk en son bu hesabımda kalmışım. İkinci hesabımda 10. seviye hesabımda. İlk önce buradan açacağım birinci mücadele sandığımı. Ondan sonra ikinci mücadele sandığımla devam edeceğim. Oğlum bir like atın lan Allah aşkına, bak şu video çok izlensin. Bak çok eğlenceli, çok enerjik video yapacağım size. Çılgın gibi video yapacağım size. Ne olursun like atın. Evet, şu anda like'larınızı gördüm. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim kankalar. Eyvallah. Eyvallah ya. Ah, eyvallah. Evet, bastım. 4 yazdı. 4 yazınca veriyordu değil mi? Verebilme ihtimali vardı, evet. 1959 altın, altın düşmüş. Okçu alacağım. Okçuyu 13 yapmak istiyorum. İstek olarak da okçu atıyorum zaten. Valkür ya. Valkür'ümüz ileriki safhalarda. Hadi ver destansı. Yes be! İlk açılışta efsane geldi. Şimdi ben buradan balonu seçeceğim ve pikliyorum arkadaşlar. Hazırsanız efsanevi de size tahmin ediyorum. Alın lan size. Efsanevi ne biliyor musun? Lav cadısı. Lav cadısı istiyorum. Ver bana. Give it to me. Give it to me. Give it to me. Oo, vallahi lav cadısını buldum. Yemin ediyorum like bombası. Yemin ediyorum like bombası. Oh. Hop. Hop. Gerçekten efsanevi lav cadısı buldum. Gerçekten ciğerim tıkandı arkadaşlar. Umarım buna rağmen hala like atmayanlar olmaz. Lav cadısını seçtim ve 3. seviyeye bir adım daha yaklaştım lav cadısında. Kıvılcım kullanmıyorum. Ana destemde lav cadısı destesi bunda. Çok mutlu oldum. Lav tadım 2'ye 1 oldu. Madenci gibi onda 3 yapıp böyle güzel bir deste yapacağım burada. Devam edeceğim. Hemen şu ücretsizden itibaren diğer sandıklarımı da açayım. Sonra diğer hesabıma geçeceğim. Buradan da ücretsiz. Dev sandığı da açacağım arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. 265 altın, 2 goblin kulübesi, 2 dev, 15 buz ruhu. Bir daha altın sandığa bastım. 275 altın, 2 mızraklı goblin, 12 bombacı, 23 yaratalar. 4 bomba kulesi. Güzel, çok güzel. Aa, ben buradan klan sandığını açmışım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Diğer hesabımda açacağım. Sanki ben açmadım. Dün canlı yayında açtım. Dün canlı yayında açtım. Arkadaşlar çok ısrar etti. Açtım yani. Hatta destansı sandıkla açtım. Hatırlayanlar like'a basabilir. Destansı sandıkla klan sandığını açtım arkadaşlar. Hatta birisi hani nerede destansı sandık falan yaptı. Sinir oldum, açtım. Dev sandığa bastım. Hadi bir efsu daha ver kankama. Bana yani. Kankama dediğim ben.
O destansı verdiyse hayatta efsanevi vermez. 229 mızrak gobline ve 49 tane felaket kulesi benim için yeterli. Umarım sizi de tatmin etmiştir. Hemen ana hesabımıza geçelim. Evet oyun severler, ana hesabımda ikinci mücadeleci sandığı açacağım ve size söz veriyorum. Söz veriyorum. Önümüzdeki sezon 4600 kupayı da geçeceğim. 4900 içinde elimden geleni yapacağım. Çünkü altınlar harcadık. O videoyu da kesinlikle izleyin. 12. seviye olduk. Artık oynamaya başlayacağım. Bu sezon burada çok kasmadım. Son gün upgrade yaptığım için. Bir de canlı yayınlardan dolayı hep turnuva oynadık. Ama bu hesabı kasacağıma söz veriyorum. Hemen şu durmaksızın sezon ödülünü açalım mı? Sen çakal. Like atmadın değil mi? Bastım sezon ödülüne. Babana gel. Babana. 2 4 yazdı yine ama inşallah verir ya. Arkadaşlar burada çok efsanevi çıkarttım, vermeyebilir valla. Goblinleri yükselteceğim. Ver enderimizin hepsini, çok güzel. Ender'in hepsini verdi. Destansı Efso hissediyorum abi. Destansı Efso. Herkes hissini söylesin. Ben de hissimi söylüyorum. Dırt Goblin'i. Ver Destansı Efso ve yine Efso. Yine Efso. İkinci mücadeleden 1 ve 2'den Efso. Şu an bir rahatladım. 15 destansı geldi. Lan bir de 2 tane efsanevi çıksa çığlık atar mıyız? Çıkmaz ama ya. Ben burada arkadaşlar atıcıyı alacağım. Atıcım 6 oluyor. 6 olması işime yarar. Güzel bir dev atıcı kombinasyonum var. Belki kullanırım. Efsanevi olarak da yemin ediyorum gece cadısı istiyorum ya. Yani haydutum her şeyim 2 3 tamam, bütün kartlarım var. Ama şu gece cadım 2 olmadı hala. Markete de gelmiyor. Lütfen gece cadısı. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Haydut geldi. Haydut geldi ama yine de sizi mi kıracağım be? Kekliğimi vurdular, kanadını kırdılar. Daha ben neydim ki önümden ayırdılar. Evet çok güzel oldu ama kıvılcımı da almak istiyorum. O da 3'e yaklaşıyor ama haydut çok güzel be abi. Hay uçuyor kaçıyor. Tam bir hatun yani ya. Tam bir hatun uçuyor kaçıyor. Tam bir hatun abi. Nasıl seçmem? Nasıl seçmem? Seçtim haydut. Seçtim. Tam bir hatun. Güzel bir sandık açılımı oldu. Burada dediğim gibi klan sandığım duruyor. Diğer sandıkları da sizler için açacağım. Gümüşten başladım. Umarım sizi mutlu eden bir sandık açılımı olmuştur. Beni çok tatmin etti. Yani bir haftadır da bunu bekliyorum böyle sağlam. Aha 4 yazdı. Beyler ücretsizden 4 yazdı. Çıkarsa çıldırır mıyız? Vallahi sesim kısılır çıkarsa. Çıkarsa sesim kısılır. Abi bir tane verme işte. Göt müsün ya? Gidiyor bir tane veriyor. Yazık. Ücretsiz de bir daha bastım lan. 4 yazması bile bir heyecan bedeli ha. Vallahi heyecan bedeli. Heyecan bedeli. Aşkımızın bedeli. Aha. Altın sandığa bastım. 232 altın o, 2 buz ruhu, 4 kro devi, 4 felaket götü, 31 bombacı. Tamamdır. Bir daha bastım taş sandığına. 5 yazdı ama değişik 5 yazdı değil mi? Siz de hissettiniz mi onu kanka? 14 yarısaları verdikten sonra 24 çarpma tavanı.
Destansı bile çıkmadı. Ne gerilim veriyorsun pedo diyebilirsiniz ama demeyin. Deyince üzülüyorum. Klan sandığına bastım. 1620 altın, 2 domuz binicisi, 27 tup, 6 barbar kulübesi, 74 goblin çitesi. Abi efsanevi Destansı Efso gelir mi? Destansı Efso! Yani şunu görmeden de bir video bitmiyor ya. Maalesef bir de öfke geldi. Abi bu istemediğimiz kartlar var ya, devamlı geliyor ya. Belki şansımız destansı sandıktadır. Bilemem. Ya şu devi bir türlü 10 yapamadım. Yapmayı çok istiyorum. Evet oyuncular, Jimmy'nin de sandığını ben açmak istedim. 3829'a düşmüş. Allah belanı versin. Allah'tan bir ara 4129'a çıkmış. O bayağı sağlam da bir hesap aslında ama Jimmy çok oynayamıyor bu aralar. İşi gücü diss atmak. Bu arada açıklamalarda da onun kanalını bulabilirsiniz. Ona böyle bir prim yapmak istedim. Prim vermek istedim. Üçüncü efsanevi de buradan çıkartacağımı düşünüyorum. Çıkartamazsam canın sağ olsun der misiniz? Canın sağ olsun dediğinizi duyar gibiyim. Bastım. Umarım çıkartır. Bir de bu hesaptan bir savaş yapmak istiyorum. Böyle değişik bir savaş olsun. Yani değişikten kastım. Yani savaş olsun işte. Barbar alıyor diye biliyorum da. Herhalde efsanevi çıkartamadık bunda. Vallahi çıkartamadık. Allah belanı versin gibi. <laughs> Bu ne şanssızlık amanım. Ya o da değil de kendime çıkartıp da iki tane adama çıkartmayınca da biraz üzüldüm. Büyücü alacağım. Belki batar bir gün. Yıldırım tabii ki. Şu anda yıldırımı 5 oldu. Umarım kullanırsın Jimmy. Jimmy klan sandığını köpek gibi açmışsın. Şunları da açayım da hemen. Yazık ya. Kendisi şu anda Kıbrıs'a gitti. Biraz video atamayacak. Onun üzgünlüğü yüzünden ben de böyle ona destek olmaya çalıştım. Çok saçma sapan destelerin var Jimmy. Gerçekten çok saçma sapan destelerin var. Ama yine de seviyorum hesabını. Girip bir maç atacağım. Bakalım nasıl olacak. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Güzel bir sohbet edelim maç sırasında. Ben böyle 2 gündür üst üste canlı yayın açıyorum. Gece oluyor, gündüz oluyor, öğlen oluyor. Kaçta olduğu belli olmuyor. Umarım siz bu canlı yayınlara katılabiliyorsunuz. Geç haberiniz oluyorsa büyük ihtimalle kanalda o zil işareti var. Abone olduğunuz halde bildirim gelmemesinin nedeni o zilin kapalı olması olabilir. Bildirimleri açık yaparsanız ya da abone olmak istiyorsanız da hiç değilseniz olun. Bence olun. Güzel bir kanal. Ne güzel devamlı turnuva açıyor. Ne güzel. Enayi gibi turnuva açıyor. <laughs> Oh, salak. Salak. Büyük mücadeleye girse deli gibi hesabı olurdu. Gidiyor turnuva açıyor. Salak. <coughs> Hata bence bu. Şöyle bir şey yaptım ama yine yetişmedi. Allah belanızı versin. Allah belanızı. Ya Golem 4 ile savaşmak nedir Jimmy? Bu nasıl bir deste lan? Allah seni kahretmesin. Ama alırım diye düşünüyorum. Oyunun uzatma kısımlarında. Uzatma kısımları ne ya?
Şunu şuraya atmak zorundayım yoksa mahvederler benim goblin çetesini. Çarpma şeyle. Abo, adamdaki ne biniciymiş lan öyle. Balyozuyla var ya imansız gibi vuruyor. Sanki Yenilmezler filminden çıkmış Thor pedevenk. Pedevenk mi dedim ben az önce? Özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. İstemsizce pedevenk dedim. Gerçekten özür dilerim. Bir daha pedevenk demeyeceğim. Şimdi şuraya bir tombuk sallayalım da. Bir tane vursun ya. O da adamın hakkı. Kaç iksir harcadı. Bilmiyor ki bende golem var. Şimdi koyacağım, bitireceğim işini. Bak yine aynı kombinasyona geleceksen bileyim. Bir şey atmayacağım yoksa. Atmamam seni üzdü mü? Bence üzsün çünkü sıçtım ağzına. Geldim. Yavru ejderi buradan bir koyacağım. Buradan mega dalga bir koyacağım. Buradan zehiri atacağım artık. Şuraya zehir attım. Sen de bir iyice çerçöp sandın hacı. Hacı sen de bir iyice çerçöp sandın ha. Hacı. Hacı sen de bir iyice çerçöp sandın ha. Şşş dayı babuke. Lalalala. İlginç. Hakikaten çerçöp olduk. Can yaptığın desteğe yani küfür etmek bile istemiyorum ya. Bak ya buz ruhuna bak, bana fake atıyor ya. Bana fake atıyor adamın buz ruhu. Senin buz ruhun benim buz ruhumun önünde diz çöker demesi lazımken bana fake atıyor. Evet sıçtık. Can iğrenç bir destem var kanka. Gerçekten hiçbir şey yapamadım. Yani hiç ne savunacak ne atak yapacak böyle doğru dürüst hiçbir kartın yok. Yani yaptığın desteğin elini ayağına kondikliyim yani. Evet yine de güzel bir hesap. Neresi güzelse bilmiyorum, övüp de duruyorum ya. Şu destesi de güzelmiş ama denemeyeceğim. Beni izlediğiniz için çok <laughs> teşekkür ederim. Bir dahaki videoda sizlerle birlikte olmayı çok isterim. Akşam canlı yayın isterseniz de böyle deli gibi bir like bombası görürsem deli gibi açarım böyle gece ya da yarın açarız ya. Olur mu? Tamam. Bay bay.